Tarihler 26 Aralık 2020. Sokağa çıkma yasağı tüm Türkiye'de olduğu gibi Kozan'da da uygulanıyor. Cadde ve sokaklarda görevliler haricinde kimse gözükmüyor efendim. Evet, sokağa çıkma yasağını fırsat bilen Adana Büyükşehir Belediyesi ekipleri cadde ve sokaklarda ilaçlama işlemleri yapıyor.
Ben Türkeli Mahallesi Muhtarı Namı Değer Tabak Ahmet Aydın.
Sayın Muhtarım, Büyükşehir Belediyesi sokağa çıkma yasağında fırsat bilerek cadde ve sokaklarda, ATM'lerde bugün ilaçlama yapıyor. Siz de baktım yakından izliyorsunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Bu çalışmayı nasıl buluyorsunuz?
Valla şunu öncelikle söylemek istiyorum. Ben kimsenin adamı değilim, kimse de benim adamım değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci basamağı muhtar olaraktan görevimizi yapmaktayız. Bu vesileyle şu zor dönemimizde bizlere ilaçlamayla ve yıkamayla caddelerimizi destek olan Adana Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Zeydan Karalar'a, Çevre ve Doğa Koruma Daire Başkanıma ve Kozan İlaçlama Sorumlum Alak Demir'e ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum.
Yani Kozan ahvalini nasıl görüyorsunuz? Siz muhtarsınız. Kendi bölgeniz nasıl?
Valla ben şunu söylemek istiyorum. Kendi adıma konuşuyorum. Ben caddelerimiz yıkanıyor ve şu an ilaçlanıyor. Haftada da olmasa da 15 günde bir bunu yapsalar halkımızın sağlığı için çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, zor bir süreçten geçiyoruz muhtarım.
Evet, çok zor dönemdeyiz.
Siz de biliyorsunuz bunu.
Biz şu an pandemide Kozan'da korkunç şey var. Yükselme var. Tüm yoğun hastanemizin tüm yoğun şeyleri dolu.
Yoğun bakımlar, evet.
Evet, yoğun bakımları dolu. Günde en az 2-3 tane vatandaşımız koronadan ölüyor. Devletimizden Allah razı olsun. İyi kötü bizlere çare oluyor. Hastanelerimizdeki bütün özveriyle çalışan sağlıkçı arkadaşlarımıza da buradan sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Allah onlardan razı olsun. Allah'ım onlara hayırlı bereketli ömürler versin. Bütün hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah.
Peki muhtarım, teşekkür ediyoruz.
Saygılar sunuyorum. Saygılar sunuyorum. Kolay gelsin size.